Merhaba arkadaşlar, 4 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Haftaya Merkür ve Plüto 150'lik açısıyla başlıyoruz. 150'lik açıları biliyorsunuz normalde bir arada düşünülmeyecek olayları gerçekleştirmesiyle meşhurdur. Plüto'nun yüksek enerjisi Merkür'le de birleşince konuştuklarımızın gerçeğe dönüşme ihtimalini arttırıyor. Güzel bir haber gibi. Yalnız ağzımızdan çıkan kelimeleri özenle seçmeliyiz. Arzu etmediğimiz olayların da gerçekleşmesini istemeyiz. Pazartesi günü biraz zor bir gün. Yanlış anlaşılmalara açık bir gün. Propagandaların fanatikçe savunulduğu bir gün olabilir. Hiç beklemediğimiz insanlar tarafından yanlış anlaşılabiliriz. Herkesin kendi doğrularını inatla savunduğu, hatta dayattığı bir gün olabilir. Eğer konuşmanın, tartışmanın böyle bir noktaya evrildiğini düşünüyorsanız bu açıyı hatırlayın. Çok fazla uzatmamakta fayda var. Mars önümüzdeki günlerde Boğa burcuna geçecek. Tabii haftanın en önemli olayı. Mars Koç burcundayken girişkendik, aceleciydik, işlerimizi bir an önce halletmenin yoluna bakıyorduk. Boğa burcuna geçmesiyle yavaş ama sağlam işler ilgimizi çekmeye başlayacak. Koç burcunda olduğu gibi hızlı hareket etmek istersek Boğa burcuna aykırı davrandığımız için bir takım zorluklarla karşılaşabiliriz. Realiteden uzaklaşmak, olması gerektiğinden daha hızlı hareket etmek çok riskli, bize hata yaptırabilir. Boğa realite, üretim demek ama aynı zamanda Mars önümüzdeki günlerde ay tutulma noktalarına dokunmak üzere ilerliyor. Yani buralarda bir tetikleme olacaktır. Tutulmaları hatırlarsınız. Bankalar demiştik, üretim ve tarım demiştik. Yani eksil bir Mars bir yandan aşırı efor sarf etmemize neden olacak olayları önümüze getirebilir. Bir yandan da bilimsel değerlerin ve fiziki gücün ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatabilir. Mars özgür irade demek, yani Boğa burcundayken realiteden uzaklaşmadan gerçekçi, sağlam kararlar almamız bizim yararımıza olacaktır. Mars Boğa burcunda tabii ki zayıf ya da düşük değildir. Aksine kendisini var etmek için varlığında yokluğunda ortaya koyacaktır. Dünya astrolojisinde Mars suları, patlamaları, yangınları, hasarları gösterir. Dolayısıyla Boğa burcunda olmasından dolayı toprak kaymalarından bahsedebiliriz. Şu noktada bir kısa bir açıklama yapmam gerekiyor. Türkiye'nin güncel solar return haritasında Mars yanık pozisyonda ve Mars Boğa burcuna geçmeden hemen önce transit Mars bu Mars'a karşıtlık yapacak. Aynı zamanda Türkiye'nin natal haritasındaki Ay'a irade açısıyla bağlanacak. Bu arada natal haritanın üzerinde olan Merkür'le irade açısında olacak. İngress haritalar var, heliosentrik haritalar var. Progress haritada Mars ve Merkür'ün bir süre önce yaptığı antisyum yansımasının devamı var.
Birçok açının aynı zamanda eş zamanlı gerçekleşmesi söz konusu. Dolayısıyla bu açılar altında, hepsini anlatmıyorum, çok uzun sürer. Ama bu açılar altında erken seçim gündeminin artacağını öngörebiliriz. Siyasilerle ilgili, askeriyeyle, devlet liderleriyle alakalı bir takım yeni ifşalarını söz konusu olması olası. Aynı zamanda muhalefet partileriyle alakalı bir takım iftiralar, saldırılar, komplo teorileri, mağduriyet adı altında fanatikliğe kaçan propagandalar duyabiliriz. Bu konularda biraz uyanık olmamız gerekiyor. Mars'ın Boğa burcuna geçmesinden dolayı da daha sağlam kaynaklara inanmamız gerekli. Hemen adım atmadan önce de iyi düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hareketli bir hafta, hareketli sadece bu hafta değil, önümüzdeki haftalarda da devam edecek olan tutulmaları tetiklemesiyle beraber devam edecek bir Mars'ımız var. Haftanın diğer olayı da Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesi. Yani İkizler Burcu'nda her şeyi öğrenmek istiyorduk, her yerde olmak istiyorduk, herkesle konuşmak istiyorduk. Şimdi Yengeç Burcu'na geçtiğinde biraz daha içimize döneceğiz. Biraz daha kendi derinlerimize inme fırsatı bulacağız. Öğrendiğimiz şeyleri pekiştirebiliriz. Hafızamızın çok güçlü olduğu, çok daha güçlü olacağı bir dönem, bir pozisyon Merkür'ün Yengeç Burcu'nda olması. Yani düşünme, analiz etme becerilerimizi geliştirebileceğimiz, hatta bu konularda biraz daha yoğunlaşmamız gereken bir dönem. Son olarak Perşembe günü ilk dördün fazına giriyoruz. Yeni ayda yeni işlere başlanmaz demiştim. Hilal fazında başlanır. İlk dördünde de başlanır. Güzel dönemlerdir, uygun dönemlerdir. Umarım güzel bir hafta olur. Hepimiz için güzel bir hafta geçer. Haftaya görüşmek üzere. Bye bye.